Hakan Bey, bu kadar şeyi tek başınıza mı yiyeceksiniz?
Evet. Neler var, neler yaptın bana bugün, ne yiyeceğim ben?
Hakan Bey, bugün size özel spesiyallerimizden yaptık.
Kokoreç
Sevenler için kokoreç ama etten kokoreç. Her şey aynı, sadece içinde işte bağırsak yerine et var.
Evet.
Bu özel bir sosumuz var. Kivi sosu. Kivi sosuyla pişirdiğimiz kivi soslu antrikot. Harika bir ürün.
Harika.
Kuzu severler için hem kuzu hem portakalı birleşiminden ve saf tereyağıyla kavrulmuş portakallı kuzu kavurma.
Benim geçen yediğim o, bayıldığım.
Evet.
Yağlarını bile yuttuğum.
Aynen.
Evet.
O tereyağında lokum yapıyorlar. Böyle hemen ızgaraya gösterip sonra sıcak lavaya atıyorlar ya. Ben buna birazcık daha bir şeyler katayım dedim. Müşterilerimizin sağlığı da bizim için çok önemli. Biz onu aynı şekilde yaptık. Saf tereyağıyla ama içine közlenmiş sebzeler ilave ettik.
Bir de cuma günleri senin kuzu kapaman var.
Bizim sadece cuma günleri yaptığımız bizim yöreye ait, yani Selanik Muhacir yöresine ait bir ürünümüz var.
Bir dakika.
O da kuzu kapama. O da benim rahmetli babaannemin tarifiyle. Onu anlatacak kelime bulamıyorum. Denemeniz lazım. Onu siz anlatın bana.
Bir dakika. Abi sen ye. Evet, anlatılmaz yaşanır.
Daha fazla bir şey anlatmaya gerek yok.
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Eline sağlık.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Sağ olasın.